Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Hasan hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyifler yerindedir. LGS ve Lise Hocam kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlere kolay, orta, zor serisinin devamını çekiyorum arkadaşlar. Bugün üslü ifadelerle ilgili sorular çözeceğiz. Kolay, orta, zor şeklinde. Kolay, orta, zor solomat sorularını göreceksiniz. Hazır mısınız? Hazırsınız. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız tabii ki şöyle bir like'larınızı görelim efendim. Şöyle bir yorumlarınızı görelim efendim. Sizler nasılsınız? Kolayda mısınız? Seviyeniz nedir? Kolayda mısın? Ortada mısın? Zorda mısın? Onları da kesinlikle yorum kısmına bekliyorum. Peki ilk sorumuzdan başlayalım. Zaman kaybetmeyelim. Bir tane üslü ifade sorusuna benziyor. Zaten üslü ifade demek konumuz. Allah Allah. İlginç. Peki ilk sorumuza bakalım arkadaşlar. İlk sorumuzda görselde verilen birbirine eş. Buna dikkat edeceğiz. Hepsi birbirine benzer eş diyecekmişiz. Oluşan 448 birim yüksekliğindeki merdivenin bir basamağının yüksekliği verilmiş. Bak bir basamağın yüksekliğini vermiş. Olduğuna göre x aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi öncelikle burada yapmamız gereken şu. Soruyu okuduk ve kendimizce bir şeyler planlıyoruz. Yani ben bu soruyu nasıl çözerim? İlk önce eş demiş. Tamam o zaman yüksekliği vermiş. O zaman şöyle düşünmemiz gerekiyor. Bunların hepsi birbirine eşse ve ben bunların hepsinin toplamının buraya eşit olduğunu biliyorsam o zaman diyeceğim ki bunlardan kaç tane var? Kaç tane merdiven var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. O zaman ben diyorum ki 448 eşittir. 448 eşittir 7 çarpı 2 üzeri x artı 2'dir. He, çünkü burada toplamını vermiş hepsine. Anlaştık mı arkadaşlar? Burada yapmamız gereken nedir? Diyoruz ki <clears throat> 448'i 7'ye böleyim. Şu ifade yalnız kalsın. O zaman ben bu ifadeyi 7'ye bölüyorum. Burayı da 7'ye böldüğümde şuradaki 7'ler birbirini götürecektir. 448'i 7'ye bölersem 6 şöyle 6 olsun. 28 olduğu için de 4 mü oluyor? 64 oluyor. O zaman son duruma baktığımda, düzenleme yaptığımda 64 eşittir 2 üzeri x artı 2'ymiş. Şimdi bak bu iki tabanında olduğu için o zaman ben bunu da iki tabanına benzeteyim ki işimiz kolaylaşsın, daha kolay çözeyim. 64'ün ben 2 üzeri 6 olduğunu biliyorum. O zaman diyeceğim ki <clears throat> 64 2 üzeri 6'dır. Bu da zaten 2 üzeri x artı 2'dir. Şimdi burada yapmanız gereken şudur. Tabanlar aynı. Okey. Bu sefer de üstleri de aynı yapmaya çalışacağız. O zaman diyeceğiz ki 6 eşittir x artı 2 olduğuna göre buradan o zaman 2'yi karşı tarafa atarsın. 6 eksi 2 olur. Artıydı, karşıya eksi diye geçecektir. Buradan bunu artık silebiliriz. Pardon, silgi burada.
Neyse sildik sayının orayı. X eşittir. O zaman 6'dan 2'yi çıkardığımda 4 elde ederim. X'in değerinin ne olduğunu söyleyebiliriz. 4 olduğunu söyleyebiliriz. Umarım anlaşılır olmuştur. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadıysanız kesinlikle yine yorum kısmına yazın. Öğretmenim ben burayı anlamadım diye. Çok sade, sakin, anlayabileceğiniz dilde anlatacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi bir tane daha kolay solamat sorumuz var. Hemen bakalım buna da. Şimdi öncelikle baktığımızda 1 litre zeytinyağı 81 TL olduğuna göre Sedat Bey bahçesinden bir senede ortalama kaç TL zeytinyağı elde edebilir? Bunu konuşacağız. Şimdi görselde dikkat et bak, görselde diyor adam, görselde. He, o zaman görseli değerlendirmen lazım. Görsele göre yorum yapman gerekiyor. Kendi kafana göre değil. Diyeceğiz ki Sedat Bey'in zeytin bahçesinin tamamı görülmektedir. Bu kadar zeytin bahçesi var mı Sedat Bey? Sedat Bey'in bahçesindeki her ağaç yıllık ortalama 354 kilogram zeytin vermektedir. Yani hemen şöyle bir not alabilir miyiz? Bir tane ağacımız, yazamadım. Tamam. Her bir ağaç, her bir ağaç ne kadar veriyormuş? 3 üzeri 4 kilogram zeytin veriyormuş. Tamam, bunu not ettim kafamda. Sonra burada bir tane daha bilgi var. Dikkat bak, 9 kilogram zeytinden ortalama 1 litre zeytin yağı. He, 9 kilogramdan ne yapıyormuş? 1 litre. Bunu da not ettim. Güzel. Bu notlar benim için önemli olacaktır. Şimdi 1 litre zeytinyağı 81 TL olduğuna göre demiştik. Bunu kaç TL zeytinyağı elde edebilir demişiz. Şimdi öncelikle bir ağaçtan 3 üzeri 4 kilogramsa kaç tane ağacımız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane var. He, o zaman ben diyorum ki 9 ağaçtan da 9 çarpı 3 üzeri 4 kilogram zeytin çıkar diyorum. Peki ben buradaki 3'ü nasıl yazarım abi? 3 üzeri 2 diye yazarım. Mükemmelsiniz. 3 üzeri 2 diye yazayım çarpı 3 üzeri 4. Biz biliyoruz ki tabanlar aynı üslü ifadelerde toplama işlemi yapıyorduk. O zaman 2 artı 4'ten 3 üzeri 6 elde ediyorum. Buraya kadar sıkıntı yok. Yani benim 356 kilogram zeytinim var mı? Var. Bak demiş ki 9 kilograma 1 litreymiş. Ben bunu böleyim abi. <clears throat> 3 üzeri 6'yı 9'a böleyim. Kaç litre olduğunu bulayım. Mükemmel. O zaman diyorum ki buradaki 3 üzeri 6'yı 9'a böleyim. Zaten bu da 3 üzeri 2 değil miydi? Tamam. Hemen şöyle ifade ediyorum. Diyorum ki burası 3 üzeri 6, aşağısı 3 üzeri 2. Biliyorsunuz ki üslü ifadelerde şu ifadeyi ben yukarıya çıkardığımda kuvveti eksiye dönüşüyordu. O zaman şöyle oldum. 3 üzeri 6 çarpı 3 üzeri eksi 2. Kuvvetler farklı, tabanlar aynı. O zaman ne yapıyorum? Tabanı aynı şekilde yazıyorum. Kuvvetleri topluyorum. Burası 4 oldu. Yani 3 üzeri 4 kilogram Ne elde ettim? Zeytinyağı elde ettim. Bir de geliyorsun bunu 81 ile çarpıyorsun. Çünkü litresi 81 lira demiş. 81'i ben nasıl yazarım? 3 üzeri 4 diye yazarım. Süper. O zaman 3 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 4 yaparsın. Geldik buraya baktık. Aa, bunda tabanlar aynı. Bunların üstleri de aynı gerçi. Fark etmez. 3 tabanında yazdım. 4 artı 4'ten de 8'i elde ettim. O yüzden cevabım Denizli olacaktır. Umarım anlamışsınızdır. Dediğim gibi açıklayıcı, çok sade bir dille anlatmaya çalışıyorum. Umarım beni anlıyorsunuzdur. Peki aşağı indim, bir tane daha kolay solamatla karşılaştınız arkadaşlar. Kolamat, kolamat ne ya? Canım kolamı çekti acaba. Gece gece saat kaç biliyor musunuz şu an? İnanmazsınız ama gece 03.41 arkadaşlar. Sahura kadar çalışıyoruz. Çalışıyoruz abi. Yani sizin için her şey sizin için. Şimdi baktığımızda burada demiş ki <clears throat> buna göre bir kenarı 9 üzeri 3 santimetre olan eşkenar üçgenmiş, eşkenar. Burada zaten bak belli etmiş sana eşkenar üçgenin özelliklerini. Demiş ki eşkenar üçgen her kenarı eşittir demiş. Tamam. O zaman burası 9 üzeri 3 ise o zaman bu da 9 üzeri 3'tür. O zaman bu da 9 üzeri 3'tür. Var mı sıkıntı yok. Gen şeklindeki bölgenin çevre uzunluğu bu mezure yardımıyla en az kaç ölçme hareketiyle ölçülebilir? Şimdi ben ilk önce bir çevreyi hesaplayayım. Tamam mı? Bir çevreyi bulalım. Çevreyi nasıl bulacağız? 9 üzeri 3 çarpı 3. Neden? Çünkü 3 tane bundan var. 9 üzeri 3'ten 3 tane var. Bakıyorum burada 9 üzeri 3, 9 üzeri 3, 9 üzeri 3 var. Bunları çarpmam lazım 3 tanesini ki çevreyi bulayım. Peki ben bunu 3 tabanında yazayım. Çünkü işim kolaylaşsın arkadaşlar. Hemen geldim buraya 3 tabanında yazıyorum. Diyorum ki burası 3 üzeri 2'dir. Bir de bunun kuvvet üstünlüsünü alıyorum. 3 üzeri 6 yaptık. Üstünlüsünü alırken dikkat et. Bu ifadeyle bu ifade çarpıyorduk. Üstünü almıyor. Yani 2'nin 3. kuvveti olarak düşünmüyorduk. 6 oldu. 6 ile 3 üzeri 1'i çarptığımda 3 üzeri 6 artı 1'den 3 üzeri 7 elde ettim. Buraya kadar sıkıntı yok. Peki. Devam ediyorum. Diyorum ki mezurenin boyutu 81 santimetreymiş. 81 santimetreyi ben 3 üzeri 4 olarak yazabiliyorum. O zaman ben diyorum ki 3 üzeri 7'yi 3 üzeri 4'e böleyim ki kaç tur attığımı bulayım. Tamam mı? Çünkü çevremiz 3 üzeri 7, mezuremizin boyu 3 üzeri 4, 3 üzeri 7'yi 3 üzeri 4'e bölersem kaç tur attığımı bulabileceğim. O zaman şuradaki ifadeyi ben ne yapıyorum? Yukarıya çıkarıyorum. Yukarıya çıkardığımda negatif oluyor. Dikkat et, kuvveti negatif olacaktır. O zaman 3 üzeri 7 çarpı 3 üzeri eksi 4 oldu. Burada da yani görüyorsunuz değil mi? Tabanlar aynı. Kural neydi? Tabanlar aynıysa üstleri toplaydı. Tabanlar aynıysa üstleri topla. Tabanlar aynıysa üstleri topla. Şarkımız buydu. O zaman 3, 7, eksi 4 yapıyoruz. Buradan da 3 üzeri 3 kadar. Yani cevabım arkadaşlar buradan C'yi işaretleyebiliyorum. Umarım anlamışsınızdır. Umarım sıkıntılı bir durum yoktur. Sıkıntılı bir durum varsa ne yapıyorsunuz biliyorsunuz. Chat'e iniyorsunuz. Chat'ten bana yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki öğretmenim ben burayı anlamadım, bir de anlatır mısınız diyorsunuz. Ben de tabii ki anlatmaya çalışıyorum. Şimdi Solomat orta sorusu. Orta sorusuna geldik. Şimdi bakalım bu orta sorusundan bizden ne istiyormuş? Buna göre en dıştaki dairenin alanının en içteki dairenin alanına oranı kaçtır? En dıştaki ile en içtekini soruyormuş. Oranlarını sormuş. Şimdi bir özellik var. Burada ne özelliği var? Yukarıdaki nehirin durgun bir suya taş atması sonucu suda oluşan iç içe geçmiş 4 daire görülmektedir. Tamam. 2, 3 ve 4 numaralı dairelerin yarıçapı içindeki en büyük dairenin yarıçapının 3 katı uzunluğundadır. Tamam. Şimdi bunu biraz büyütmek istiyorum arkadaşlar ki şu olayı görün. Şöyle biraz büyüteyim, biraz daha büyüteyim, biraz daha büyüteyim. Şu olayı bir görmeniz için biraz daha büyüteyim. Şu an görüyor olmanız gerekiyor daha böyle net. Bence çok güzel görüyorsunuz. Muhteşemsiniz, siz harikasınız. Bakın olay şu aslında. Diyor ki şimdi burasına ben x dersem yarıçapına, tamam mı? Şöyle sil. Ne oluyor ya? Bak şuraya x dedim ben. Şimdi yarıçapına x dedim. Bana diyor ki 3 katıdır diyor. 3 katı. O zaman ikincinin yarıçapı, yani ikincinin yarıçapını çiziyorum. İkincinin yarıçapı ne olacaktı? 3x olmayacak mıdır? Zaten burası x'ti. O zaman buraya kaç kaldı? 2x kaldı. Süper. Devam ediyorum. Bir de üçüncünün yarıçapını bulacağım. Üçüncünün yarıçapı 2'nin bulunduğu dairenin en büyük dairenin 3 katı diyor ya. O yüzden ben 2'nin yarıçapını alıyorum. 3x'ti. O zaman 3 katı alırsam 9x yapar. Bakın burada bir 3x vardı. O zaman buraya ne kalır? 6x. Sıkıntı var mı? Yok. Devam ediyorum. Bir de buraya bakıyorum. 4'e bakıyorum. 4 kısmına baktığımda arkadaşlar 4 o zaman 9'un 3 katı 27 yapacaktır. 9 burada olduğu için buraya da, değil mi? Biliyorsunuz ki, değil mi? <laughs> Süpersiniz. Ya biz bunları niye buluyoruz? Çünkü burada olayı anlamanız için belki karşınıza böyle bir soru gelir ve buradan farklı bir soru çıkarırlar. O yüzden diyorum ki bunu bu şekilde görmeniz güzel olur. Anlamanız için söylüyorum. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi 6, 7, 8, 9'du. Şimdi 27 olabilmesi için evet, burasının ne olması gerekiyor? Evet, harikasınız. 27 olabilmesi için mükemmelsiniz. Şimdi burayı bulduk. Tamam mı? Bundan sonraki süreçte ne yapacağımızı sizlere söylüyorum. Bak söylüyorum, dikkatli kulakları açıyoruz. Telefonları bırakıyoruz. Instagram'ı bırakıyoruz. WhatsApp'ı bırakıyoruz. Arkadaşlarınıza yazmayı bırakıyorsunuz. Burayı dinliyorsunuz lütfen. Aa, Ayşe. Aa, olmadı Ahmet. Aa, hadi. Hadi Burak. Devam ediyoruz buraya. Şimdi ben Büyük olan ifadenin alanını bulacağım. Dikkat et, alan soruyor bana. Alanını bulacağım. Bir de küçüğün alanını bulacağım ve bunları oranlayacağım. Peki büyüğün alanı neydi? 27. Küçüğün alanı ne? X. Hemen bakıyorum. Büyüğün alanını buluyorum. Pardon. Büyüğün yarıçapını bulmuştum ben. Yarıçapı 27. Şöyle geliyorum. Biraz daha küçülttüm. Şimdi arkadaşlar pi çarpı r kareden alan buluyorum. Yani pi'yi 3 olarak almamız gerekiyor. Fark etmez. Nasıl alacaksanız alın. İstiyorsanız pi'yi hiç almayın. Şöyle yazabilirsiniz yani. Pi çarpı r'mizin değerini 27. O zaman 27'nin karesini aldım. Bölü en dıştaki dairenin alanı ile en içteki dairenin alanı zaten pi çarpı r kare olacağı için r'yi ben x almıştım. Burası da zaten x 27x'in karesini alacağız. Direkt 27x'in karesini alalım. Şöyle bir geri alayım bir dakika. Yanlış olmasın. 27x'in karesini alayım. Bölü dedim arkadaşlar. Buradan da pi çarpı x'in karesi olacaktır. Şimdi şöyle düşünün. Pi'leri götürdüm. Buradan ne kalacaktır? 27, özür dilerim. 27'nin ikinci kuvveti x ve x kare olacaktır. Buradaki x kareler birbirini götürecektir. Burada ne kalacaktır? 27'nin ikinci kuvveti. Peki bana 27'nin ikinci kuvvetini söyler misiniz? 27 3'ün kaçıncı kuvveti? 3 ile istemiş bak burada şıklarda. O zaman 3'e çevirmemiz gerekiyor. He, o zaman 27 3'ün kaçıncı kuvveti diye düşündüm. Dördüncü kuvveti olarak mı düşünüyorum? 9, hayır. Üçüncü kuvveti. 3 üzeri 3, 3, 3 kere 3 şöyle hesaplanıyor. Hatırlatayım hemen size. 3 çarpı 3 çarpı 3. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27 yapar. Yani şunu demek istiyor burada. Diyor ki buradaki ifadeyi şu kuvveti kadar yan yana çarp demek istiyor. O yüzden ben bu ifadeyi 3 üzeri 3 diyorum. Bir de bunun ikinci kuvvetini alıyorum. 3 kere 2'den 6. 3 üzeri 6 yapar. O zaman cevap C olur. Cenizli diyecektim az kalsın. Şimdi bir tane daha orta soru arkadaşlar. Haydi şu orta soruya da bakalım. Şöyle biraz kaydırdım. Şimdi diyor ki örüntüde 25 sütundan oluştuğuna göre, örüntü 25 sütundan oluştuğuna göre örüntüdeki yeşil karelerde bulunan sayıların çarpımının beyaz karelerde bulunan karelerdeki sayıların çarpımının oranı aşağıdakilerden hangisidir? Dikkat et bak, yeşille yeşil karelerde bulunan sayıların çarpımını bulacağız. Sonra beyaz karelerde bulunan karelerin sayıların çarpımını oranlayacağız. Okey. Yani hemen şöyle söyleyeyim. Yeşil bölü beyaz olacak.
Yeşil bölü beyaz. Konuşamıyorum artık, gece 4 olmuş işte. Konuşmalarım bile böyle takılmalı. Ne diyorum, ne anlatıyorum bilmiyorum ki falan. Kafa gidiyor yani geceler arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın. Bakın şimdi. Şimdi burada 25 tane sütundan bahsediyoruz, tamam mı? Şimdi biz bunu şöyle düşünebilir miyiz? 1, yani şunları bir 1 düşünebiliriz. Şöyle 1 düşünebiliriz. Şöyle 1 düşünebiliriz. Şöyle 1 düşünebiliriz. Doğru mu? Yani bunları 1 düşünüyoruz. Şöyle 1, 1, 1, 1. Peki bir tanesini çıkardım. 24 sütun var. Şunu çıkardım. Birinci sütunu çıkardım. 24 sütun var diyorum. 24'ü de 2'ye bölersem eğer, şuradan 24'ü 2'ye bölersem buradan 12 tane ne olacaktır? Şu ikiliden olacaktır. 12 tane ikiliden olacaktır. Tamam. Peki. Bakın bunları yan yana yeşilleri içeride çarpıyoruz. Peki 27 3'ün 3. kuvvetiydi ya. 3'ün 3. kuvveti, 3'ün 3. kuvveti ve 3'ün 3. kuvveti. Şimdi ben yeşil kısmını çarpıyorum arkadaşlar. Dikkatli olun. 3'ün 3. kuvveti çarpı 3'ün 3. kuvveti çarpı 3'ün 3. kuvveti. Bir de bundan kaç tane var? 12 tane var. Yani bunun 3'ün 3. kuvveti, 3'ün 3. kuvveti, 3'ün 3. kuvveti diye ta 12 kısmına kadar gitmemiz gerekiyor. O zaman ben şunu şöyle ifade edebilir miyim? 3'ün 3, 6, 9. kuvvetinin yani 12 kısmıyla 12 tane bu şekilde olduğu için o zaman ne olacaktır bu? Bir tanesinde 3 üzeri 9 varsa ya da her şeyini şey yapabiliriz ya da şöyle düşünebiliriz bakın. 81 de var. Şimdi 81'i ben 3 üzeri 4 diye yazıyorum ya. Bu 3 üzeri kaç oluyor? 3 üzeri 4, 3 üzeri 3 üzeri 8 oluyor değil mi? Şimdi ben bunu böleyim. 3 üzeri 9 bölü 3 üzeri 8 yapayım. Şimdi 3 üzeri 9, 3 üzeri 8. Bunları böldüğümde yukarıda ne kalacak? Bu 3 üzeri 1 kalacak. Doğru mu? Doğru. 3 üzeri 1 kalacak yukarıda. Çünkü yeşil kısmı. Şimdi ben o zaman bunu 12 kere yan yana çarptığımda aynı şekilde hep 3 üzeri 1, 3 üzeri 1, 3 üzeri 1 kalacak ya. Hemen şöyle diyorum. 3 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 1 diye 12 tane yapmam gerekiyor. Onun yerine diyorum ki buna direkt 3 üzeri 12'dir diyorum bu. Okey. Ama ve lakin burada bir tane beyaz kaldı. Yani şu iki tane beyazı unutmuyoruz. Sonra bölü dedim. <clears throat> 3 üzeri 8 pardon 3 üzeri 8 oluyor şu ikisini çarptığımda. O zaman 3 üzeri 12'yi de 3 üzeri 8 kısmına bölüyorum. Buradan da yukarıya götürdüğümde bunu 3 üzeri 12 çarpı 3 üzeri eksi 8 yapıyor. Buradan da kaç gelir? 3 üzeri 4 gelir değil mi? Sanırım yanlış yapmadım. Evet. 3 üzeri 4'ün de 81 çarpı 3 olduğunu biliyorum. O da 243 mü yapıyor?
Evet, 243 yapıyor. Yani cevabım C olacaktır. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi ben şurada ilk başta şunu yaptım arkadaşlar. İlk bir tane satır yeşilin bir tanesini bir sütununu buldum, hesapladım. 3 üzeri 9 yaptı. Bunların zaten yeşile beyaza oranını istediği için yeşillerin tamamını çarpmaktansa bir tanesini top yaptım ve diğer beyaz kısma böldüm, oranladım. Bunlar 12 12 gidecek ya. Her seferinde zaten bunlar 1 çıkacak. Yani 3 üzeri 1 çıkacak her seferinde. O yüzden yeşillerden fazla olduğu için 3 üzeri 1 fazla çıktığı için 12 tane 3 üzeri 1 yazacağıma dedim ki he, o zaman ben bunu direkt 3 üzeri 12 diye yazayım. Çünkü ben 3 üzeri 10, 3 üzeri 1, 3 üzeri 1, 3 üzeri 1, 3 üzeri 1 desem bunlar zaten tabanlar aynı olduğu için üstleri toplayacağım. Gerek yok, 3 üzeri 12 yazdım direkt. <clears throat> Burada tamamız. Sonra biz şu ifadeyi sonraya bıraktığımız için bu ifadeyi de alıp aşağı kısma yazdık. Anlaşıyor muyuz? Normalde ben bunları birleştirip zaten çarpmam lazım aşağı kısma. Tek tek hepsini çarpacağım. Üstte de yeşilleri tek tek çarpacağım. Birbirlerine götüreceğim. O uzun yol zaten. Kısa yol kısmında bu şekilde düşüneceğiz. Anlaştık mı? Anlaştık. Peki haydi bir de zor sorumuza bakalım. Ya tabii bu kişiden kişiye değişebilir yani zorluğu. Belki sana daha kolay geliyor olabilir. Ya ben şeye göre arkadaşlar, genel yapıya göre, genel olarak ya üst seviyesindir, sana kolay gelebilir tabii ki. Günde 300 soru 400 soru çözüyorsunuz, tabii ki kolay gelir ama genel yapı olarak söylüyoruz, tamam mı? Peki buna göre havuza katılacak toplam klor miktarı santimetre küp cinsinden aşağıdakilerin hangisiyle gösterilebilir? Peki burada bilgiler verilmiş. Bak bu bilgileri veriyorsa adam kullanman gerekiyor. Adam niye veriyor kurban olduğum bunları? Sen kullan diye veriyor. O yüzden hacim kesinlikle bulacağız. Şimdi havuz tamamen dolduruluyor. Bir müddet sonra suyun %12,5'i buharlaştırılıyor. Daha sonra havuzda kalan suyun her bir santimetre küpü için 14 üzeri eksi 1 santimetre küp klor atılıyor. Bakın soruyu okudum. Kafamda bir şeyler canlandı. Öncelikle şunu düşünüyorum. Ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam lazım? Tabii ki ilk önce havuzun hacmini bulmam lazım. Çünkü burada diyor ki hacim tamamen dolu diyor. Değil mi? Yes. Hacim tamam. Yani havuz hacim ne? Havuz tamamen dolu diyor. O zaman ben buranın neyini almam gerekiyor? Hacmini almam gerekiyor. Haydi bir hacim alalım. Hacimi ne yapmamız gerekiyormuş? A çarpı B çarpı C. Uzunlukları çarpacağız. Peki. 2 üzeri 7 çarpı 2 üzeri 10 çarpı 2 üzeri 8. Arkadaşlar tabanlar eşit gördüğünüz üzere. Tabanlar eşitse tabanı ortak olarak yazarım. Sonra şuradaki üstleri hop toplarım. Yani 7 artı 10 artı 8 derim. Buradan da kaç gelir? 2 üzeri 25 gelir. Şimdi benim hacmim bu, tamam mı? Hacmi bu, hacmi.
Yani suyun tamamı düşünüyoruz. Sonra bu suyun %12,5'i buharlaştırılıyor. Buharlaştırılmak demek yani su eksiltiliyor, eksiliyor. %12,5'i ben nasıl yazarım? 12,5 bölü 100 aslında değil mi bu? Ben bunu şu virgülden kurtulabilmek için şurayı sağa attım virgülü, buraya bir sıfır koymam lazım. Aslında bunun ifadesi ne? 125 bölü 1000'dir. Dikkat. Peki. Şimdi ben 2 üzeri 25'in 125 bölü 1000'ini bulmam lazım. 125 bölü 1000'ini bulayım ki 2 üzeri 25'ten onu çıkartayım. Çünkü buharlaşmış kısmını çıkaracağım. Hemen diyorum ki acaba işlemi şuraya yapsam görünür mü? Bence görünür, sıkıntı yok. Hemen diyorum ki arkadaşlar, şuraya işlemi yazıyorum. 2 üzeri 25 çarpı 125 bölü 1000. Şimdi ben bu 125 ile 1000'i sadeleştirirsem bu zaten ne olur? 1 bölü 8 olur değil mi? Okey. O zaman ne olacaktır? 2 üzeri 25 çarpı 1 bölü 8 olacaktır. Biz şu 8'i biz nasıl yazıyoruz? Mükemmelsiniz. 1 bölü 8'i şurada düzenliyorum. 2,2 üzeri 3 diye yazıyoruz. 2 kuvvetinde, yani 3, 2'nin 3. kuvveti olarak yazıyoruz. O zaman bunu ben yukarıya çıkardığımda şurası 2 üzeri 3 oldu. 2 üzeri 25. Benim 5'lerim var ya, harikadır ha. Mükemmel yazıyorum değil mi 5'i? Çarpı 2 üzeri eksi 3. O zaman burası da 2 üzeri 22. Yani aslında şu demek istiyorum ben. Burada şeyi bulduk. 2 üzeri 22 gitmiş. 2 üzeri 22 gitmiş yani. 2 üzeri 22 buharlaşmış diyoruz. Tamamımız ne arkadaşlar? Tamamımız 2 üzeri 25 değil mi? 2 üzeri 25'ten ben 2 üzeri 22'yi çıkarmam gerekiyor mu? Buharlaşmış kısmı. Evet, haydi çıkaralım. Şimdi bu ifadeler zaten tabanlar aynı, üstler. Aa, bak burada çıkarma var, dikkat et. Burada ortak parantez diye bir şey var. Ortak parantez alacağız. Bakın burada bir 2 üzeri 22 var. Bunun içinde bir de bir 2 üzeri 22 var. Çünkü ben bunu böyle parçalayabilirim. 2 üzeri 22 çarpı 2 üzeri 3 diye parçalarım. Buradaki 222 ortağını bulabilmek için. Peki 2 üzeri 22 ortağını aldığımda burada bir eksi 1 var. Artı. Burada da 2 üzeri 3 var. Dikkat et. Okey. Peki 2 üzeri 22 şu ifadeyi açtığımda burası 8, 8'den 1 çıktı 7. Yani 2 üzeri 22 çarpı 7 elde ettim. Bir de bana buranın 14 üzeri eksi 1 tane eksi 1 santimetre küp klor katılıyor diyor. O zaman ben bir de buna ne yapmam lazım? 14 üzeri eksi 1 ile çarpmam gerekiyor. Haydi bakalım. Şunu gelelim şurada düzenleyelim.
2 üzeri 22 çarpı 7 çarpı 1 bölü 14. Şimdi baktığımda ben buradaki 7 ile 14'ü sadeleştirebiliyorum. Böldüğümde burası 1, böldüğümde burası 2 olacaktır. 2'yi yukarıya çıkardığımda eksi 1 oluyor. 2 üzeri eksi 1. Yani burası 2 üzeri 22 çarpı 2 üzeri eksi 1. Buradan da 2 üzeri 21 olur. Yani cevabım Adana oluyor arkadaşlar. Bence fena değil. Güzel bir soru tipiydi. Sizin de görmenizi istedim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım bu kolay, orta, zor serisi faydalı oluyordur. Faydalı oluyorsa like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kalbimiz sizlerle. Allah'a emanet. Kareköklü ifadeler. Kolay, orta, zorda görüşmek üzere efendim. Güle güle.